Bursa'da düzenlenen ve TÜBİTAK'ın da desteklediği uzay ve havacılık projesiyle öğrenciler hayallerini gerçekleştirme fırsatı buldu.
Uzay ve havacılığın geleceği emin ellerde. Gençlerin kimi su roketi yaptı, kimi hazırladığı roketi uzaya fırlattı, kimi de insansız hava aracı kullandı. Bursa Işıklar Askeri Lisesi tarafından hazırlanan ve TÜBİTAK'ın desteklediği uzay ve havacılık projesiyle yedinci sınıf öğrencileri hayallerini gerçekleştirdi.
El sallayalım şimdi.
Öncelikle bunları içtik, bitirdik. Sonra öğretmenlerimiz bu kanatları dağıttılar. Bunları yapıştırdık. Şu şekil uçup şu şekil düşeceği için buraya da bir e, fos, e, strafor köpüğü koyduk ki düştüğü zaman birinin kafasına geldiği zaman acımasın diye.
Barut var bunun içinde. E, motoru barutla çalışıyor. E, baruta hani elektrik verdiğimizde ısınıyor ve barut ateşe geç, ateşleniyor. Uçuyor. Havadayken de şuradan bir patlama oluyor. Bir paraşüt çıkıyor.
Paraşüt çıkıyor.
Paraşütle de yere yavaşça iniyor.
Şu an insansız hava araçları mesela çok rağbette biliyorsunuz.
Drone, drone uçuruyorsunuz.
Evet, drone. Hemen tabii getirdik. E, drone da burada kendileri öğrenciler uçuruyorlar. E, direkt gözlükleri takıp içindeymiş gibi uçuş heyecanı yaşıyorlar. E, burada kendileri kullanıyorlar. Kendileri yapıyorlar.
Öğrenciler bu çabaların ilgi görmesinden mutlu olduklarını söyledi.